Başlayalım ustam.
Hemen abi.
Et döner yapıyorsunuz değil mi ustam?
Evet ustacığım. Evet kardeşim benim.
Kampanyanız hakkında bilgi verebilir misiniz? bir kilo et döner bin T L. üç al iki öde iki yüz mü? Ne?
üç al iki öde üç yüz T L abi. Salı günleri halk günü.
üç yüz. Salı günleri mi sadece bu?
Evet abim, halkımız yesin diye.
Gel alam özel yoksa... E,
Gel ala özel üç al iki öde üç yüz T L. Afiyet olsun abi.
anladım ustam. Şimdi de yapılışımıza geçelim.
Evet abi. Buyur.
Domates, et dönerimizi atıyoruz.
Tanıyorum abi.
Ustam iki tane süt ekmeği.
Bir tane süt ekmeği.
İki tane.
Domatesimizi de atıyoruz. Turşumuzu da atıyoruz.
Sos ister misin abi?
Evet ustam. Yapılışımız bu şekildedir arkadaşlar.
Ustam biliyorsun.